İstanbul'da biliyorsunuz pandeminin merkez üssü durumunda, Sağlık Bakanlığı'nın da açıkladığı durum budur. Onun dışında Dünya Sağlık Örgütü Başkanı dün yaptığı bir açıklamada da belirtiyor. Pandemi geçti veya geçiyor rehavetine kapılmak büyük bir tehlike oluşturuyor. Ülkemizde de biz bunu İstanbul'da da yaşayarak görüyoruz ve bu konuda bir uyarı yapmak ve son durumla ilgili görüşlerimizi ve gördüklerimizi paylaşmak istiyoruz. Gerçekten ülkede her sözü söyleyen bir Cumhurbaşkanımız var. Geçtiğimiz günlerde de söyledi ama sık sık da söylüyor. Hastanelerimiz tıkanmadı, hastanelerimizde yer var diye. Hastanelerde yer olması, tıkanma olmaması, hastalığın kontrol edilmemesi ne neden oluyor? Açıkça bunu görüyoruz. Yani insanlar hastalığı doğal seyriyle geçirmeye ve ölmeye devam ediyorlar. Nasıl olsa yaşlı, nasıl olsa kronik hastalığı var diye insanların ölümünü seyretmek gerçekten çok acı. Tabii bunun yanında tamamen sağlıklı genç insanların da çok ağır hastalık geçirebildiğini ve yaşamını kaybettiğini bilebiliyoruz. Bu nedenle tabii ki artık bu hastalığın, salgının aç kapa yöntemleriyle kontrol altına alınamayacağını, sonsuza kadar sürdürülemeyeceğini biliyoruz. O yüzden Pınar Hocam da söyledi. Bu aşılama mevzunda ki tutumun mutlaka daha ciddi ele alınması gerekiyor. Özellikle bu 5-11 yaş arasındaki çocukların aşılanması mutlaka sağlanmalı. Çünkü bu dünyada birçok ülke buna aylar önce başladı. Aşının etkili ve güvenli olduğu bu yaş grubunda biliniyor. Sanki bu çocuklara aşı yapmayarak aşıdan korunuyor. Yani hastalıktan değil de çocukları aşıdan koruyormuşuz gibi bir tutum var. Bu gerçekten terk edilmeli. Çünkü okullar aracılığıyla, çocuklar aracılığıyla bu hastalığın evlere yayıldığını da bizim gözlemlerimiz arasında. Bu mutlaka sağlanmalı. Onun dışında yine aşıyla ilgili bu hatırlatma dozu, haritalar, bunların hani gerçek bilgileri olmadığını görüyoruz. Hala iki doz aşılananların haritası mavi olarak veriliyor. Sanki başarıya ulaşmış gibi görünüyor. Oysa görüyoruz ki özellikle bu yeni varyantlara karşı hatırlatma dozunun mutlaka yapılması lazım. Devamlarının sürdürülmesi lazım. Aşı konusundaki tedbirlerin artırılması. Bunun yanında tabii hastalığın ciddiyetiyle ilgili alınması gereken izolasyon, karantina, işte kapalı ortamlara girişin kontrol edilmesi gibi tedbirlerin mutlaka sürdürülmesi lazım. Bu konudaki rahatlık gerçekten hastalığın yayılmasına neden oluyor. İstanbul'da biz bunu yaşayarak görüyoruz. Bu biliyorsunuz salgında daha önceden de bu haritalar Hastalığın yayılmasıyla ilgili bir harita yöntemi vardı. Burada biliyorsunuz 100 binde 100'ün üzerine çıktığında çok riskli olarak tanımlanıyordu. Çok uzak değil bugünden. 100 binde 100'ün üzeri çok riskliydi. Bunun bugün 15 katı. Yani 100 binde 1550 olmuş durumda ki bunun çok daha üzerinde olması muhtemel. Bu geçen haftanın verileri. Bu hafta daha da yükselmiş olabilir. Bir de bu tabii test kısıtlamasına rağmen bu sayıda gerçekten hastalık kontrolden çıkmış durumda. En azından Türkiye ve İstanbul için diye söyleyebiliriz.